Ola arkadaşlar, ben define kralı, bu da icadım olan paslanmaz kromdan yapılan simetrik ölçülere sahip, adı Kral Alan Tarama. Şimdi bu bir gümüş parçası arkadaşlar. Gümüş parçası. Şimdi buna tepki veriyor mu? Veriyor. Altına verir mi? Verir. Suya, demire ve kroma gitmez bu çubuk. Bak bu kromdan yapıldığı halde kroma gitmez. Şimdi bu çubuk görevini yapar. Yani toprak altında oda, lahit, altın, gümüş, elmas, bronz varsa, mermer heykel varsa, insanoğlunun işleyip gömdüğü ne varsa, ister mermer ister e, demir olsun. İşlediği için normalde demire gitmez. Bu kaya içindeki demirler var ya, doğal demirler, ona gitmez. Ama işlenmiş demiri bulur, işlenmiş gümüşü bulur, işlenmiş altını bulur. Doğal altını bulur. Özelliği bu. Doğal demire gitmez. Ama doğal altına gider. Şimdi bu alan tarama, şimdi bu buna tepki veriyor mu? Bak şimdi. Geldik. Buna tepki verdi mi kardeş? Verdi bak. Yani alan tarama görevini yapar. Şimdi sen bu alan taramayı alır. Eğer kullanamazsan bunun suçu ne? Bak şimdi derinlik nasıl alınıyor bak. Geldim. Son adımda son çarpı yaptı. Çektim ayağımı sürüterek açtı bak. Bak böyle kaldım. Bekle bir iki saniye bekle. Sonra çubuğun ucuna az bir şey düşür. Sonra geri doğru git. Bak çubuk derinlik vermedi. Bak ne yaptı? Çarpı yaptı. Ayağımı çektim açtı. Tekrar çarpı yapana kadar gidecektim. Ne oldu? İlk adımda çarpı açtı çarpı. Bu iki çarpının arasını ölçtüğüm zaman buradan buraya kadar doksan santim bir fark var. Benim dirseğimden dolayı. Doğru mu? doksan santimi düştüğüm zaman bak derinlik vermiyor. Yani duvarda yaptığı zaman ta, e, ta ki tekrar geri gidip duvar yapana kadar gideceğim. Yani duvar yaptı, açtı, gittim gittim. on adım sonra duvar yaptı. Duvarın derinliğini de bu şekilde alırsın. Şimdi alan tarama altına, gümüşe çarpı yaptığı gibi bir kuyu düşünün. Kuyu içi boş düşünün. Ortasındaki havaya da çarpı yapar. Oda, sahte oda ya da gerçek odanın ortasında da çarpı yapar. O zaman ne yapıyorsun? Çubuk metala mı çarpı yaptı yoksa havaya mı çarpı yaptı? Ne yapacaksın? Derinlik alacaksın. Geldik son adımda son çarpı. Ayak altı oynamayacak. Bakın ayağınızın altı artık oynamayacak. Sürüterek hafif çektim mi? Açtı, doğru mu? Bak çubuk görevini yapıyor. Sonra Tekrar çarpı yapana kadar gideceğim yavaş yavaş. Bak, gördün mü? Tam çarpı ortası neresi? Burası. Şurası. Şuradan şuraya kadar. Doğru mu? doksan santim düşüyorum. Bak, derinlik vermedi. Derinlik vermedi. Şimdi havaya mı çarpı yaptı? Yoksa metale mi çarpı yaptı? Bu şekilde kazmadan anlarsın. Bu çubuğun hareketlerini öğrenmezsen boşu boşuna kazar, boşu boşuna canından bezersin. Definecilik doğru aletlerle, simetrik ölçülerdeki aletlerle ve mineral ayırıcı özelliğiyle, bak bu sapındaki borunun içerisinde suya, doğal kaya, demire gitmeyen, doğal demire gitmeyen, mineral ayırıcı özelliği olduğu gibi bir de altın kırıntıları var yirmi dört ayar olmak şartıyla. Yani minerale, suya, doğal kayaya, kroma, demire gitme ama altına git. Evet, teknolojinin yüz yıl ötesinde bu çubuk. Evet arkadaşlar, bu çubuğu hafife almayın. Bakın NASA'daki bilim adamları var ya, o roketleri yapanlar. Japon prensi ile birlikte her gün benden randevu almak için kapımda yatıyorlar. Kim geldi bugün? He. De ki evde yok de. Bak görüyor musunuz? Michael Jackson gelmiş. Görüşürüz arkadaşlar. YouTube Define Kralı kanalına sizleri bekliyorum.